Gerilim hiçbir şekilde perde arkasına saklanamıyor. A K P'de ciddi bir gerilim var. Bunu zaten daha önceki gelişmelerle defalarca konuştuk. Şimdi şey diyen arkadaşlar var. Ben onları da anlamıyorum gerçekten. Ya işte abartıyorsunuz, A K P'de bir gerilim yok da her şey yolunda. Hikaye, A K P'de deli gibi bir gerilim var kardeşim ve bunu artık çok somut verilerde görüyoruz hep birlikte. Hatta ve hatta M H P ile A K P arasında da bir gerilim var. Ama orada bir halat kopma durumu şimdilik olmaz. Çünkü çıkarlar henüz ters düşmedi. Herkesin çıkarları, herkes çıkarlarından şu an memnun. E, fakat arka planda devam eden bir gerilim söz konusu. A K P içine gelecek olursak özellikle de bakın dikkat çekiyorum. Özellikle de Erdoğan'ın A B D ziyaretinin ardından bunun şiddetlendiğini görüyoruz. Trump'la yapılan görüşme. Hatta şöyle aktarmakta fayda var. Ziyaretten önce başladı bu süreç. Neyle başladı? C H P lideri Özgür Özel, Junior Trump yani Trump'ın oğluyla Erdoğan'ın e, İstanbul'da Dolmabahçe Sarayı'nda özel bir görüşme gerçekleştirdiğini ve bu görüşmenin içeriğinin üç yüz Boeing uçak alımı karşılığında Trump'la masaya oturma olduğunu, sonrasında ne oldu? Biz bunun doğrulanmasını Trump'ın attığı tweetle öğrendik değil mi? X paylaşımıyla öğrendik. <coughs> Özür dilerim. Trump ne dedi? Tarihi de verdi. Tarihi de ondan öğrendik. Biz dedi Erdoğan dostumla, özet geçiyorum. Erdoğan dostumla dedi yirmi beş Eylül'de görüşeceğiz. Beyaz Saray'da. Kendisiyle F otuz beş, F on altı uçakları ve bazı Boeing alımları üzerinde görüşmelerimiz olacak. Yani birebir doğruladı Özgür Özel'i. Şimdi burada soru şu. Sıkıntı yoksa Özgür Özel'e bu bilgiyi kim uçurdu sizce? Nereden uçar bu bilgi? Yani bu kadar önemli gizli bir toplantı ancak nereden uçar? A K P'nin içinden uçar kardeşim. A K P'nin içinden bu bilgiyi uçuran da Erdoğan sonrasında hazırlanan kliklerden biridir. Şimdi ben bu klikleri şöyle özetleyeceğim. Bakın Süleyman Soylu tarafı hazırlık yapıyor. Zaten ezelden beri yapıyor. E, şu anda da biraz daha sessiz yapıyor. Çok ön plana çıkmıyor. Fakat Hakan Fidan'ın bu süreçte ön plana çıktığını görüyoruz. Zaten konuşulan bir şeydi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın. Şimdi onun son yaptığı açıklamalar üzerinden başka bir şey sizlere aktaracağım. E, Selçuk Bayraktar damat hazırlık yapıyor. Çoğu kez medya üzerinden e, bunu gerçekleştiriyor. İşte son Teknofest konuşmasını size izletmiştim. Adeta Cumhurbaşkanı adayı gibi konuşmuştu hatırlarsanız. E tabii ki bir de oğul Bilal Erdoğan var. Şimdi aile Bilal Erdoğan'a devretmek istiyor Erdoğan sonrasını. Damada da değil bence. Damat, damada güvenildiğini düşünmüyorum ben bu anlamda.
Ee, ve Hakan Fidan, işte Süleyman Soylu anladığım kadarıyla çok ciddi tehdit görünmüyor şu an ama Hakan Fidan cephesi ciddi bir tehdit olarak görülüyor özellikle de. Peki tamam Asuman Hanımcığım, sizi kırmayacağım. Biraz küçülteyim o zaman, olur mu? Öyle yapalım bari. <laughs> Tamam. Şimdi e, Hakan Fidan'la <coughs> özür dilerim. Hakan Fidan'la ilgili konuya geçmeden önce ben şurayı özetlemek istiyorum. Biz neler yaşadık diye. Özellikle A B D ziyareti öncesi ve sonrasında. Mesela Faruk Bildirici, medya ombudsmanı Faruk Bildirici bir belge yayınladı, değil mi? Ne vardı belgede? Uçaktaki gazetecilerin Erdoğan'a soracağı sorular, hangi gazetecinin hangi e, soruyu soracağı İletişim Başkanlığı'nın onayından geçmiş. E, biz bunu zaten biliyorduk. Belgesini gördük Faruk Bildirici'nin haberiyle. Peki Özgür Özel'le ilgili sorduğum soruyu tekrar edeceğim. Faruk Bildirici'ye bunu bilgiyi kim sızdırdı sizce? Nereden sızmış olabilir? E tabii ki A K P içinden sızıyor. Bunlar bilinçli yapılıyor arkadaşlar. Şimdi hızlıca gelelim Hakan Fidan konusuna. Hakan Fidan bu New York ziyareti sırasında e, Türk Evi'nde gazetecilerle toplantı yaptı. O toplantıda F otuz beş F on altı konusuyla ilgili bir soru e, sorunca gazetecilerden biri CAATSA yaptırımlarına değindi. Zaten CAATSA yaptırımlarını da sordu gazete. CAATSA yaptırımlarına değindi ve bu CAATSA yaptırımlarının, yani A B D'nin e, başka ülkeler, hani A B D hısımlarıyla bir anlaşma yaparsa o ülkelere yaptırım uyguluyor askeri anlamda. Bize de yaptırım uygulanıyor iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılından bu yana savunma sanayimize dönük. E, bu soru sorulunca Hakan Fidan <laughs> Türkiye kamuoyunun bilmediği bir bilgiyi paylaştı bizlerle. Ve dedi ki bizim dedi yerli ve milli beşinci nesil savaş uçağımızın motoru A B D'den gelecek. Ve bu CAATSA yaptırımlarından dolayı biz bu motoru alamıyoruz. Bunun aşılması lazım dedi. Şimdi Hakan Fidan sıradan bir isim değil. MİT başkanlığı yapmış ya. Bilmez mi nerede ne konuşmaması gerektiğini ya da ne konuş ya da bir konuşma yaptığında onun sonuçlarının, çıktısının ne olacağını bilmez mi? Şu yorumları gerçekten çok romantik buluyorum. Yani doğru anlatım bu bana göre. Romantik buluyorum gerçekten. Ya işte o aslında öyle demek istemedi de boş bulundu da o anlamda demedi de A B D'ye dönük dedi de falan da falan. Değil arkadaşlar. Kesinlikle değil.
Bütün bunların aynı süreç e, içerisinde gerçekleşmesi, Hakan Fidan gibi bu kadar e, nerede ne konuşması gerektiğini bilen, bu konuda profesyonel olan birinin sonuçlarının ne olacağını bildiği bir konuyla ilgili açıklama yapması, üstüne Savunma Sanayi Başkanı'nın hemen hızlıca Anadolu Ajansı'na röportaj verip Anadolu Ajansı üzerinden Hakan Fidan'ı yalanlaması. Şimdi böyle bir durumda ne oluyordu bizim alışık olduğumuz tablo? İletişim Başkanlığı devreye giriyor. Hemen bir düzeltmeye, yalanlamaya giriyor. İletişim Başkanlığı orada başka algılar yaparak sosyal medyada bu konuyu aşağıya düşürmeye çalıştı algoritmada. Ama doğrudan ne külliyeden ne işte İletişim Başkanlığı genellikle bu görevi üstleniyor. Böyle bir şey gelmezken topu Savunma Sanayi e, Başkanı'na attılar. O yaptı açıklamayı. Yok dedik, şöyle devam ediyor, böyle devam ediyor. Prototipler için şu kadar alındı, şöyle gidecek, böyle gidecek falan filan. Ama Endonezya'ya mesela uçak siparişi vermiş güya Endonezya e, bizden. Onunla ilgili de e, patladığımızı öğrendik bu vesileyle. Neyse, şimdi bütün bunlar olduktan sonra tutup da A K P'nin içerisinde bir sıkıntı yok, her şey yolunda, işte sandığınız gibi değil filan ve bunlar çok romantik e, düşünceler ve söylemler arkadaşlar. Ve bakın Bir Gün Gazetesi de bunların hepsini özetlemiş. E, diyor ki bak, Erdoğan sonrası başkanlık yarışının Bilal Erdoğan ile Dışişleri Bakanı Hakan Fidan arasında geçeceği tartışılıyor. İl başkanlarının ardından ilçe başkanlarının da devam eden istifaları, burası çok önemli arkadaşlar bakın. A K P kendi içinde bir temizlik yapıyor. Aslında bir hazırlık yapıyor. Onu da belirteyim. Teşkilat Başkanlığı'na Ahmet Büyükgümüş'ün atanması, Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir'in İstanbul İl Başkanlığı'na getirilmesi ve M K Y K'nın üçte birinin Bilal Erdoğan'ın yaşıtları ile yakın çalışma arkadaşlarından oluşması gibi pek çok durumda parti içinde ekip hazırlığı olarak değerlendiriyor, değerlendiriliyor. Yani herkes kendi hazırlığını yapıyor arkadaşlar. Şimdi ben size bu konuyla ilgili başka bir video izleteceğim. Hem de T G R T Haber yayınından hem de Cem Küçük. Cem Küçük bu ara itiraftan itirafa koşuyor. Burada toparlamaya çalışmış gibi görülebilir ama aslında çok büyük bir itiraf da ondan geliyor. Yani özetle biz Cem Küçük'ün bu açıklamasından e, Kaan'ın motorlarının, Kaan uçağının motorlarının A B D'den <laughs> alınacağını Erdoğan'ın da bilmediği, CAATSA yaptırımları dolayısıyla alınamadığını, Erdoğan'ın da bilmediğini e, ve bu konuyla ilgili Erdoğan'ın bilgilendirilmediğini söylüyor. Burada başka bir skandal devreye giriyor arkadaşlar. O da şu. Demek ki Erdoğan bütün bunları bilmeden, bilgilendirilmeden e, Bütün bunları bilmeden, bilgilendirilmeden Trump'la masaya oturmuş. Şimdi sevgili Deniz Ali Tatar, seni görüyorum. Hoş geldin. Birazdan seni bağlayacağım. Bitiriyorum konuları. Birazdan kültür sanat konuşacağız değerli izleyiciler. Ben e, şu Cem Küçük'ün açıklamalarını size aktarayım. Sonra Erdoğan'ın neden, aslında Türkiye'nin neden hazırlıksız gittiği ve Türkiye'nin aslında yani görünürde hiçbir şey elde edilemediğinin kameralara yansıyan, e, yabancı e, uluslararası bir kanalın kamerasına tesadüfen yansıyan N T V Washington e, temsilcisinin e, aktarımları, yani haberi yok bu aktarımlardan. X hesabını da kapattı bu paylaşımdan sonra. Paylaşmak istemezdim ama çok önemli olduğu için kendisinden hani özür dilerim. E, böyle haberi olmadan kayda alınmış e, bir videonun paylaşılmasını normal şartlarda doğru bulmuyorum. Ama aktardıkları çok önemli. Her yerde paylaşıldı. Ya da yine de kendisine zarar vermemek için paylaşmayayım ben. E, zarar da görmesini istemem. Ama aktardıkları çok önemli. Çünkü bu ülkenin vatandaşları kandırılıyor arkadaşlar. Bunu anlatmamız lazım. Önce Cem Küçük'ü dinleyelim. Sonra e, N T V'nin Washington e, muhabiri kameraların açık olduğunu fark etmeden e, yaptığı o konuşmanın size e, içeriğini anlatacağım.
Ama F otuz beş gibi, yani durum aynı. Peki buradaki sıkıntı ne? Buradaki sıkıntı benim bugün öğrendiğime göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bu iş başında böyle bilgi verilmemesi.
Hangi?
Nasıl?
E,
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'da bütün bu kırk beş uçak doksan motor var ya, onun yerli ve milli motorla yapılacağını, Amerika ile böyle bir anlaşma konusunda evet
hı hı. Ciddi misin?
Bu çok ciddi bir şey bu söylediğin.
bir panik havası, bir panik havası bundan olmuş.
Bence yani düşünebiliyor musunuz arkadaşlar, Erdoğan'ın bile, ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bile haberi yokmuş. Biz zannediyoruz ki bizim haberimiz yok sadece, ülkenin Cumhurbaşkanı bile bilmiyor bunu. Yani büyük skandal. Az önceki olayı da hızlıca aktarıp Dali'yi hemen bağlayayım. Şimdi muhabirler kendi aralarında böyle Beyaz Saray önünde sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Yani ben dediğim gibi sıkıntıya sokmak istemiyorum arkadaşımın başını. Şöyle sadece ekran görüntüsü olarak teyit amaçlı. Bakın şöyle e, kendi aralarında sohbet ediyorlar. Kameralar açık o sırada. Ve diyor ki işte muhabir, diğer muhabir arkadaşına, ya diyor ne çıktı bu görüşmeler? Türkiye ne aldı peki diyor. Hiçbir şey alamadı. Türkiye hiç hiçbir şey yok elinde diyor Türkiye'nin. Hiçbir kazanımımız yok. Özetle bunu söylüyor ama tabii ki N T V kanalında çalıştığı için bunu orada söylese işinden olacak. Ama ne oldu günün sonunda? Bir şekilde kameralar kayda almış ve e, çocuk e, X hesabını kapatmak zorunda kaldı. Böyle bir durum oldu. Bakalım ne olacak önümüzdeki süreçte.